Birçoğumuz çocukluğumuzdan beri Işıkkent'teyiz. Ailemizin bize verdiği eğitim dışında hemen her şeyi burada, bu sevgi dolu ailede öğrendik. Eğitimin belleği doldurmak değil, düşünceyi değiştirmek olduğunu gördük.
Işıkkent'te öğrenme hep keyifliydi. Paylaşarak, yardımlaşarak başladı öğrenme maceramız. Birlikte çalışmayı, özümsemeyi, yorumlamayı ilke edindik. Çabalayarak her zorluğu aşabileceğimizi öğrendik.
Kolayı hedefleyip başarmak yerine zoru hedefleyip kaybetme ihtimalini göze aldık. Bilginin kaynağına ulaşmayı, araştırmayı, sorgulamayı Işıkkent'te öğrendik. Tüm bu öğrendiklerimiz bize yol gösterdi.
Model Birleşmiş Milletler konferanslarına katılıp bilgilerimizi sınadık. Kendi ülkemizin tarihini ve kültürünü olduğu kadar başka ülkelerin de tarih ve kültürlerini öğrenip onları takdir etmeyi öğrendik.
Genç Başarı Kulübü'nde yaşamı deneyimledik, şirket simülasyonları yaptık, ürünler tasarladık, stratejiler geliştirdik, risk almayı ve riskin sonuçlarını yaşamayı keşfettik. Ve her seferinde ödülle döndük.
Vatanımızı, bayrağımızı, cumhuriyetimizi ve Atatürk'ün bize gösterdiği hedefleri her ortamda genç Işıkkentlere anlatıyoruz ve anlatmaya devam edeceğiz.
Girdiğimiz ulusal müzik yarışmalarında dereceler aldık ve kolay kolay elde edilemeyecek deneyimler kazandık. Gelişmek istediğimiz alanda sonuna kadar desteklendik. Zorda kaldığımızda bu ailenin bir ferdinin sıcak elini omzumuzda hissettik.
Uluslararası konferanslarda edindiğimiz deneyimler ve aldığımız eğitim sayesinde çok önemli üniversitelerden kabuller aldık.
Sosyal hizmet anlayışıyla başkalarının hayatını ve yaşadığımız dünyayı olumlu yönde değiştirmek için çabaladık. Projeler ürettik, hayata geçirdik ve yardıma ihtiyacı olan insanlara destek olduk.
Başarısızlıklarımızda suçu başkasında aramak yerine onlardan ders çıkarıp doğruya ulaşmayı hedefledik.
Sağlam adımlarla gururlu ve başımız dimdik bir şekilde mezun oluyoruz. Ama çok iyi biliyoruz ki okulumuza döndüğümüzde bu sıcaklığı tekrar yaşayacağız. Çünkü biz bu ailenin bir üyesiyiz.
Görüşmek üzere.